Günaydın değerli basın mensupları. Bir Doğu Türkistan basın toplantısına tekrar buluştuk. Bundan 14 sene öncesi Doğu Türkistan'ın siyasi merkezi olan Urumçi şehrinde bir katliam yaşandı. Katliamın arka planındaki sebebini belki 14 senedir anlatmaya çalışıyoruz. Belki bilirsiniz. Yine bu Çin'in iç bölgeye götürülmüş olan Uygur gençleri, genç kız, genç oğlanları götürmüş olan bu fabrikada Çinliler tarafından saldırıya uğradı. Sadece bir kavga ile bitmedi. Burada birçok Uygur genç sopayla vurularak öldürülmüştü. Tabii Doğu Türkistan'daki Uygurlar bunun faillerini aramak için çok da uğraştılar. Yine bu Dongguan adı olan bu şehirdeki fabrikada yaşanan bu olay orada yaşanırken Doğu Türkistan'da başka bir gelişme de vardı. Türkiye Cumhurbaşkanı Abdullah Gül'ün Urumçi ziyareti tam o günde olmuştu. Bu failleri ortaya çıkarmadılar. Wang Lequan imalı bir konuşmasıyla Urumçi'deki Çinlileri Uygurlara saldırmasını böyle bir mesaj vermiş oldu. Ertesi günü Çinliler sopalarını aldılar. Urumçi'de Uygurlara vurmaya, dövmeye çalıştılar. Küçük bir ince bir örnek vereyim. Yakaladığı Uygurların kerpiç ile belini vuruyor. Yani yere yatırıyor, belden vuruyor. Çünkü Çin'in bu sağlık biliminde insanların üremesi bel ile alakalı. Yani böbrek ile alakalı. Yani belden vurup böbreğini yok et, zarar verip yani üreme gücünü yok etmek. Üçüncü gününden itibaren hükümet güçler ondan sonra müdahale etmekle tutuklamalar başladı. Ama bu tutuklama uzun bir süre devam etti. Bunlar hapishanede bütün işkenceleri çekti. Orada birçok insan öldü. Buna benzer bu tür olaylar daha önceki Doğu Türkistan tarihinde yaşanmıştır. Doğu Türkistan tarihinde yani 1884'ten itibaren 134 sene, 38 seneden bu yana mücadeleler kesintisiz devam ediyor. Ve bu Urumçi bu katliamına benzer olaylar daha önce de kaç kez yaşandı. 1947'de Dönemindeki Çin'in Doğu Türkistan valisi General Zhang Zhizhong'un bir ifadesi var. Doğu Türkistan'da 10 senede bir büyük bir olay var. 5 senede küçük bir olay var. Ama bu tespit 1947'de yapılmış. Demek ki bugüne kadar böyle devam ediyor. Doğu Türkistan'ın bütün topraklarında kanlar dökülmüştür. Doğu Türkistan'daki topraktaki bitkiler, ağaçlar ve insanlar bu kanın üzerinde hayvanlar beslenmekte, bitkiler beslenmekte. Müslümanlar ve Türkler Doğu Türkistanlıları yalnız bırakmayın. Evet, teşekkür ederim. Sağ olasınız.
Değerli <clears throat> basın mensupları, değerli STK yöneticileri ve değerli katılımcılar, Doğu Türkistanlılara Çin hükümeti ve Çin Komünist Partisi tarafından sistematik bir şekilde soykırım politikası uygulanmaktadır. Bugün de toplama kampları aracılığıyla Uygur Türkleri başta olmak üzere Doğu Türkistan'daki Türk soylulara soykırım yapılmaktadır. Çin yönetimi bundan 14 yıl önce 5 Temmuz 2009'da Doğu Türkistan'ın başkenti Ürümçi şehrinde gerçekleştirdiği katliamda çok sayıda Uygur Türk'ünü katletmiş ve hapsetmiştir. Bu gençler neden Çin'in iç bölgesindeydi? Yani bu fabrikada, Shaoguan'daki oyuncak fabrikasında 845 civarında Uygur genç çalışıyor. Bunlarla Çinliler, işçiler arasında çatışma çıkıyor. Burada resmi rakamlara göre 3 genç öldürülüyor. Öldürüldükten sonra ta 5 Temmuz'a kadar 10 gün burada Çinlilerin öldür, yok et diye sloganlarla gençleri döverek öldürdüğü videolar 10 gün oynuyor. Yani YouTube'da, çeşitli kanallarda 10 güne kadar bu devam etti. Bu olaydan sonra Ürümçi'deki üniversite öğrencileri, genellikle 18-20 yaş civarında genç, halk meydanında buna karşı faili meçhulleri açıklansın, bunları kim öldürdü diye şey yaptığı zaman bunu çok sert bir karşılık verdiği için çok sayıda insan öldürüldü. Bu gençler neden bu bölgedeydi? Çin 1990'lı yılların sonundan itibaren Uygurlara yönelik uygulamaya konduğu asimilasyonunu hızlandırma amacıyla çok sayıda Uygur genci okutmak ve iş bulmak vaadiyle Çin'in iç bölgesine götürmüştür. Etnik ayrımcılığa ve tacize uğruyorlardı.
Bu haksızlıklar sonucunda 26 Haziran günü Uygur gençler Çinliler tarafından dövülmüş, 3 Uygur genci öldürülmüştü. Geçen 14 yıl içinde ortaya çıkan bilgilere göre 5 Temmuz 2009 tarihinde Ürümçi'de katledilen, tutuklanan faili meçhullerin sayısı oldukça fazladır. Çin, Doğu Türkistan'da kurduğu 1000'den fazla Çin tipi toplama kamplarında en az 7 milyon Müslüman, Uygur, Kazak ve diğer Türk toplulukları ağır yaşam şartları altında ölüme terk edilmiştir. Türk İslam'ın en çok değer ve önem verdiği Türk ailelerin anne ve babaları toplama kamplarına, çocukları ise çocuk toplama kamplarına birer Çinliye dönüştürülmek istenmektedir.
Doğu Türkistanlılar direkt olarak Çin devletinin baskısı altında. Şimdi buna karşı kendilerini savunabilecek herhangi bir mekanizma Çin devleti içerisinde mevcut değil. Bizim şu an en çok üzerinde durmamız gereken konuların bir tanesi de, en önemlisinin bir tanesi de bu. Yani biz ne yapabiliriz? Herhangi bir kişiler arasındaki kavga olsun, bir şey olsun, mahkemeye gideriz. Ya da başka bir tür olduğu zaman idari mahkemeler var. Devletle, devlet kurumlarıyla olduğu zaman daha üst mahkemeler var. Yani Çin devletinin ve Komünist Parti'nin bizzat kendisiyle muhatap olduğumuz zaman bizim gidebileceğimiz herhangi bir merci yok. Şimdi Birleşmiş Milletler, işte İnsan Hakları Komisyonu, ondan sonra diğer uluslararası kuruluşlar olsun, Birleşmiş Milletler Genel Kurulu, Güvenlik Konseyi olsun. Yani burada Çin 5 daimi üyeden biri olduğu için Çin'e karşı bir karar alma durumu son derece zayıf ve neredeyse imkansız gibi bir şey gibi gözüküyor. Onun için hukukçular, siyasetçiler, işte toplum bilimcileri yani bu konu üzerinde de çalışması gereken ve devlete karşı nasıl halkının kendini savunabileceği mekanizmalarını nasıl daha ileri bir düzeye geliştirilebileceği konusunda araştırılması gereken bir konular olarak görüyoruz. Yani ben bunu biraz önemsiyorum. Onun için burada ifade etmek istiyorum.
Hem ülkemizde hem ülkemizin dışındaki Türk dünyasının tamamında, Çin'de, Doğu Türkistan'da ya da dünyanın herhangi bir yerinde Türklere karşı uygulanan baskılar karşısında maalesef birlikte hareket edebilmek gibi başarıyı bugüne kadar ortaya koyabilmiş değiliz.
Bu bizim en büyük zaaflarımızdan bir tanesi. Ümit ediyoruz, umut ediyoruz ki önümüzdeki dönemde bizim beceremediğimiz, bizim başaramadığımız bu birlikteliği bizim çocuklarımız, bizim gençlerimiz, bizden sonraki nesil inşallah gerçekleştirir. Gerek Doğu Türkistan'da, gerek dünyanın herhangi bir yerindeki bizim kardeşlerimize karşı yapılan baskı ve zulümlere karşı hem kendi ülkemizde hem de dünyanın her tarafında ortak bir ses, ortak bir iradeyle bu zulümlerin ve baskıların sona erdirilmesi noktasında bir irade geliştirebilme, bir mücadele ortaya koyabilme başarısını inşallah bizim çocuklarımız gösterir <clears throat> diye umut ediyorum. Umudumuz bu, beklentimiz bu. Bize düşen de yarınlarda bu mücadeleyi yürütecek olan kardeşlerimize, evlatlarımıza bir zemin hazırlamak.